Albaraka Türk Uluslararası Hat Yarışması'nın doğa temalı sergisine hoş geldiniz. Hat sanatı, İslam sanatları arasında en zariflerinden birisidir. Hat sanatı mana ile estetiği buluşturur. Bu minvalde de biz Albaraka Türk olarak iki bin beş yılından beri hat sanatını desteklemek için gayret gösteriyoruz. Yaklaşık her üç senede bir beş farklı dalda yarışmamızı düzenliyoruz ve yarışmamız hat sanatı alanında dünyadaki en prestijli yarışmalardan birisi olarak kabul görmekte. Bugün burada beşinci yarışmamızda dereceye giren ödülleri sizlere sergilemekten memnuniyet duyuyoruz. Bu fırsatı bize sunduğu için Taksim Camii yönetimine de teşekkür ediyoruz.
E, Albaraka Türk'e teşekkür ediyoruz verdiği destekten dolayı. Sayın Bakanlarımıza e, çok teşekkür ediyorum açılışımıza iştirak ettikleri için. Sergimizin hayırlı olmasını e, temenni ediyorum. Katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bir hat sergisinde bir aradayız. Burası inşallah İstanbul'un medeniyet kokan, tarih kokan bu bölgesi bundan sonra da bu tür sergilere ev sahipliği yapacak. Hat kelimelerin gücünü ortaya koyan, estetikle beraber ortaya koyan tüm İslam sanatları içerisinde en zirve nokta. Bu bakımdan emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Hayırlı olmasını diliyorum. Milletimizin Ramazan-ı Şerifini tebrik ediyorum.
E, bu da bugün ikinci sergisi yapılıyor. Sergi de çok güzel. Vallahi yani e, ortam çok hoş, çok nezih. Ve Beyoğlu Kültür Yolu içerisinde inşallah çok daha güzel bir çıkışla e, önümüzdeki aylarda hep birlikte güzel bir program silsilesi daha burada hep birlikte e, yaşayacağız. Onu e, görüyoruz. Ben bu anlamda Albaraka Türk'e böylesine güzel bir yarışmanın neticelerini burada hep birlikte İstanbul'da buluşturduğu için teşekkür ediyorum.
İslam'ın güzelliklerinin en önde gelenlerinden bir dal olan hat sanatıyla bu güzel mekanı buluşturmanın huzuru içindeyiz. Burada gördüğünüz eserler yirmi birinci asırda hattın çok güzel örnekleridir. O gözle bakmanızı rica ederim. Hürmetlerimi tazelerim.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.